Merhaba arkadaşlar. Bugün babam ve kardeşimle beraber çok büyük bir sürü çubuk fırlatması yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün çubuk boyatacağız.
Hadi bakalım.
Hadi şimdi başlayalım.
Başlıyoruz. Öncelikle aşağıya bir tane koyuyoruz. Üzerine de bir çapraz yapıyoruz. Üçüncü hamle hemen yanından alıp birincinin altına ve ikincinin üstünden geçecek şekilde bir çarpı yapıyoruz. Evet, böyle örmeye devam ediyoruz. Zincir uzadıkça yapmak daha kolay hale geliyor. Belli bir seviyeye geldikten sonra artık ilk başladığınız kısmı bırakıp sonrasında sadece uzatmak istediğiniz yeri basınç uyguluyorsunuz.
Gerçekten çok yorucu bir şey oldu ama çok uzun bir zincir yapmayı başardık.
Bir, iki, üç.
Hazırsak yapalım mı?
Evet!
Yapalım mı?
Evet!